Şimdi bir önceki videoda yaptığımız şey bir işte x diye bir değişken yaratıp bunu print etmiştik gördüğünüz gibi ve burada printed for demişti. İkinci videoda da şeyden devam edeceğiz, primitives'ten. Primitives ne demek? İşte herhangi bir program yazıyorsanız eğer siz bu programda diyelim ki bir DeFi uygulaması yapıyorsunuz ve burada bir stake özelliği var. Yani insanlar NFT'lerini stake ediyorlar. Her gün işte 10 puan kazanıyorlar diyelim ve bu 10, 20, 30, 40 diye artıyor diyelim. Bu ne olarak geçiyor? Unsigned integer olarak geçiyor. Bakın ya integer olarak geçiyor ya da unsigned integer olarak geçiyor. Yani bir yazı, yani bir numara. Fakat numaralar, daha doğrusu sayılar veya işte numaraların bir özelliği var. Bunlar eksi de olabiliyor. Hani sıfırın solunda kalanlar eksi oluyor. İşte bir diğer tarafında kalanlar artı oluyor. Eğer siz sayı doğrusunda sıfırdan sonrasını kullanacaksanız, yani unsigned, yani eksi kullanmayacaksınız basitçe. Bunları unsigned diye belirtmeniz gerekiyor ki özellikle kripto paralarda genelde eksi olmuyor ya, hani eksi konsepti yok. Hep artı var yani. Senin bir paran varsa bunu harcayabiliyorsun. Bundan eksiltiyorsun ama para eksi 2 olamıyor yani. Hani 10 varsa 5 kalıyor. En fazla sıfırın kalabiliyor. Eksi olmuyor. Dolayısıyla özellikle blockchain'de unsigned sık kullanılıyor. İ kullanılmıyor. Ama hani genel olarak Rust'la bir program yazıyorsanız burada i kullanılıyor olabilir. Yani kullanabilirsiniz. Float kısmında hani diyelim ki bir NFT'niz var. Diyelim ki bir marketplace yaptınız. Yani o şimdi ne gibi olabilir? Yani Magic Eden gibi olabilir veya OpenSea gibi olabilir. Burada bir NFT'nin fiyatı diyelim ki 0.13 sol veya 0.13 ETH. Bunu 0.13 şeklinde eğer yapacağınız NFT'nin işte price diye bir özelliği var diyelim. Bunu siz unsigned olarak belirlerseniz bu 0.1 falan olamıyor. 1, 2, 3 şeklinde olabiliyor. Dolayısıyla kodunuz crash ediyor. O yüzden float da aşırı derecede önemli. Hani float kullanmak da, yani biliyor olmak, konsepti anlamak. Basitçe o float da şeyi kapsıyor yani hani 0 ile 1 arasındaki sayılar 0.1, 0.2, 0.01 bunlar float olarak geçiyor yani. Veya 1 ile 2 arasındaki sayılar da hani sayıların arasındaki sayılar float gibi düşünebilirsiniz. Sonuçta 6 ve 7'nin arasında da 6,1, 6,2 falan diye o sayılar da var. Bunları da kapsıyorsa, kümeniz çok daha büyükse o zaman bu float oluyor. Char dediğimizde işte A, B, C, D bunların her biri tek tek char. Birden fazla olursa string oluyor zaten. Bunu başka bir konuda anlatacağım. Bool da true veya false. Şimdi hemen denemeleri yapalım hızlı bir şekilde.
Diyelim ki siz let x 4 dediniz mesela. Burada işte Rust bizden her zaman şeyi bekliyor. İki nokta üst üste. Bunun tipini yazmanı istiyor yani. Eğer bu unsigned ise unsigned 64 şeklinde belirtirsen bu Rust için hani mükemmel bir şey. Sizden iyisi yok. Ama ben buraya bool dersem, yani bunun true veya false olduğunu söylersem ve run dersem, bakın bana diyor ki ben senden expected bool diyor. Senden true veya false bekliyordum ama sen bana integer verdin, hata verdi yani. Dolayısıyla ben buraya normalde başka programlama dillerinde 1 yazsam o programlama dili bu 1'i true olarak algılar, 0'ı false olarak algılar ama Rust aşırı titiz bir dili olduğu için senden 1'i integer olarak algılıyor. Yani öyle bu tarz işte şeyleri yok, basit konseptleri yok. Buraya illaki hani true veya false yazmanız lazım çalışması için. Yazmazsanız çalışmıyor. Şimdi bunları da gördük hızlı bir şekilde. Diyelim ki ben burada bool yerine f64 yapayım. Hani ve bu 0.1 olsun mesela. Bunu da print edelim. Hani hızlı hızlı hepsini görmek adına. Onun dışında yine şunu görmek adına y diye başka bir değişken yapayım ve bunu da 0.3'e eşitleyeyim. Burada da x artı y'yi print edersem o zaman işte x'i 1 0.4 olarak print eder. Hani bunu da görmüş olalım. Onun dışında bir de char tipi vardı. Bu char tipi de A, B, C gibi sayılar, dediğim gibi şeyler, yazılar. Buraya tek tırnak içinde, bu önemli. A yazarsanız burada A'yı char olarak print edebilirsiniz. Onun dışında burada Rust dilinde ikonları da yani böyle kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde o da tek bir char olarak geçiyor ve böyle bunu bir değişken olarak kullanabiliyorsunuz. Yani sorun olmuyor. Emojileri de kullanabiliyorsunuz yani. Bunun dışında başka bir konu yok. Diğer konu da array ve tuples'ın farkını anlatırım. Ama o diğer videonun konusu olsun. Çünkü şu an hani her video başka bir şeyi anlatırsa kafa karışmaz, daha iyi olur. Ama her zaman anlattığım bir şey var. Rust'ta biz bunları kullanırken bunlar stack'ta mı yoksa heap'te mi saklanıyor, iyi anlamamız gerekiyor. Bunu anlayabilmek için ben şöyle bir soru sordum. Her seferinde bunu sorup öğrenmemiz gerekiyor. <clears throat> Dedim ki ChatGPT'ye 4'e yani. Diyelim ki biz x diye bir değişken yarattık. Bunu biliyorum ki ben stack'ta saklıyorsun. Ama biz bunu mutable yaparsak, yani değiştirilebilir yaparsak, o zaman sen bunu heap'te mi saklıyorsun diye sordum. Dedi ki hayır. Yani bu çok önemli bu arada. Eğer bir değişken, primitive değişkenler kullanıyorsak eğer, bunlar da işte Integer, unsigned integer, float, char, bool. Bunlar değiştirilebilir olsun, değiştirilemez olsun her zaman stack kısmında saklanıyormuş. Bunu mutlaka biliyor olmanız lazım. Stack kısmında da anlattığım gibi stacklar daha hızlı, işte hani daha az cost falan harcıyor. Bunu biliyor olmanız ve bunlar değiştirilebilir de olsa, değiştirilemez de olsa stack'ta saklanıyormuş. Bunu biliyor olmamız lazım. Dediğim gibi devam edeceğiz. Ben devam ederken her seferinde soracağım. Hani bu stack'ta mı saklanıyor yoksa heap'te mi falan diye. Dolayısıyla daha anlamamız rahat olacak bu şekilde. Bu videoda bu kadardı. Diğer videoda da arrays ve tuples'ı arasındaki farkları anlatacağım ve bu şekilde devam edeceğim.